Sinan Ali'nin mahallesinde tost atmaya başladı amca.
Güzel. Sıran geldi kepçe. Mahalleye git. Ali'nin Sinan'ı toz satarken görüp peşine düştüğünü bütün mahallelinin gördüğünden emin olduktan sonra Sinan'ı kaldır, Ali'yi öldüreceğin yere götür.
Neden böyle yürüyor? Hop düşeceksin kardeş. Düşeceksin. Böyle yürüme. Kardeş düşeceksin. Takıldı, düşmedi. Tutundu. Oh düşmedi. Düştü. Düşeceksin dedim, düştü.
Ali!
Düştü.
Ali!
Kardeş.
Hüdaverdi.
Kardeş.
Ne oldu?
Hocam düşeceksin demiştim, düştü.
Sevda, hemen bir ambulans çağır.
Tamam.
Kardeş, kardeş. Kardeş, uyan kardeş. Uyanmıyor hocam. Kardeş, uyan.
Ya sen bu çocuğa akşam eve erken gel demedin mi?
Dedim Köksal dedim demez olur muyum hiç dedim.
E nerede peki? Nerede? Bak Sevda da yok. Of, bu çocuklar beni öldürecek Allah'ım ya.
Köksal bir dur hemen hey heylenme ya. Bir dur bir sakin ol. Gelirler. Gelirler.
Bak Sevda o adamla birlikteyse var ya, bunun hesabını senden sorarım Hayriye.
Kardeş uyan. Uyan kardeş. Kardeş uyan. Hocam uyanmıyor.
Hüdaverdi, sarsma çocuğun kafasını. Uyuşturucu komasında bu. Sevda, ambulans nerede kaldı?
Çağırdım, geliyor.
Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum yavrum. Anne.
Ablacığım sakin ol. Ambulans geliyor.
Aç gözlerini annem.
Abla gel.
Ay.
Kim sattı bu laneti bu çocuğa? Ha Yaşar?
Yok hocam, ben vallahi tövbe ettim.
Hocam, şu üst sokakta tanımadığımız tipler belirdi. Onlar olabilir.
Neden söylemiyorsunuz bana? Sevda, sen dükkanda bekle, ben geliyorum hemen.
Hocam, işte oradalar.
Kardeş, sen bir gel.
Abi ne oluyor?
Gel sen, gel.
Abi ne oluyor?
Dur! Bunlar ne lan? Senin daha yaşın kaç? Kim saldı seni sokaktan?
Abi sen kimsin? Bırak beni ya.
O o kadar kolay değil işte. Bu laneti bu mahallede satanı da sattıranı da gebertirim, anladın mı? Düş önüme. Hadi düş önüme. Bir daha verdi. Kavşağa gidiyor. Sen önüne çık, ben peşindeyim.
Abi mendili alır mısın?
Senin evin yok mu?
Var abi var. Ama bu mendilleri satıp kardeşime süt bir de oyuncak alacağım.
Gel benimle.
Hocam. Heh, hocam. Bir çocuk kardeşine oyuncakla süt alacakmış. elli lira var mı?
Hüdaverdi torbacı nerede?
Torbacı mı? Bilmiyorum nerede. Ben markete girdim hocam. Meğersem bende para yokmuş. Çocuk içeride rehin kaldı.
Al. Başka ihtiyacı varsa çocuğun yarın benim dükkana gelsin.
Tamam hocam.
Nerede bu çocuk ya?